Yani siz mevcut yapıyı belirli bir süre, yani yıkılana veya dönüşüme girene kadar kullanma hakkı almış gibi oluyorsunuz bir nevi.
Anladım. Bir de şey duymuştum, bu belgeler verilirken süreçte bazı sıkıntılar olmuş galiba. Hani beyan esaslı ya.
Evet, maalesef o konuda da bazı problemler yaşandı. Süreç büyük ölçüde maliklerin kendi beyanlarına dayalı işledi. E-Devlet üzerinden yapıldı başvurular. Bu da ne demek? Yani bildirilen kat sayısı, dairenin metrekaresi gibi bilgilerde hatalar olabildi. Hatta bazen gerçeğe aykırı, abartılı beyanlar veya hiç olmayan yapılar için bile başvuru yapıldığı durumlar oldu. Belediyelerin de bu süreçte çok etkin bir denetim yetkisi yoktu maalesef. Bu durum tabii alıcı için riski daha da arttırıyor. Gördüğünüzle resmi kayıttaki durum farklı olabilir.
Peki o zaman diyelim ki biri YKB'li bir yer almayı düşünüyor. Nelere çok dikkat etmesi lazım, ne önerirsiniz?
Öncelikle almayı düşündükleri yerin YKB'sini mutlaka E-Devlet üzerinden sorgulasınlar, belgenin geçerliliğini teyit etsinler. Bu ilk adım. Ama bence daha da önemlisi var. Sadece mevcut yapıya odaklanmasınlar, o arsanın güncel imar planını mutlaka incelesinler belediyeden. Yani mevcut yapı mesela sonradan eklenmiş kocaman bir teras katı diyelim. İmar planındaki yasal haklarla belki orada sadece normal bir kat hakkı var, hiç alakası olmayabilir. Değerini biçerken bu farkı mutlaka göz önünde bulundurmak lazım. Bir de eğer hisseli bir mülkiyet durumu varsa tüm hissedarların onayının tam olup olmadığına, her bağımsız bölüm için ayrı ayrı YKB alınıp alınmadığına dikkat etsinler. Bunlar ileride sorun çıkarabilir.